Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Agarionun bir benzeri Agar nokta io oynayacağız. Başlayalım arkadaşlar. Adım Burak Can olsun. Ve oyuna başla dedim. Başladık. Agar nokta io'ya benziyor ama eksiklikleri var. He, akşamları çok kasma yapıyor. Şu an öyle çok kasma yapmıyor ama şu chat'i kapatamıyoruz. Ee, en büyüklerin arasında kaldım. Hayır. Hayır, hayır. Çok kötü bir durumdayım. Aa be, hayır ya. Hayır ya. Of be. Oh, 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 hayır. Hadi, hadi, hadi Allah. Oh, süper. Süper oldu. Çok güzel oldu. Adam halen team olmaya çalışıyor. Çok süper oldu bu. Ya senle takım olmayacağım. Anlamadı halen ya. O helal orada. Hayır, çok kötü bir durumdayım. Hayır, hayır, hayır. Yiyecek, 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 yiyecek. Yiyecek. Ah be. Bir parçamız gitti. Neyse, çok büyük değildi o. Hayır, çok kötü değil. Şuraya team olan yazalım. Aha, şunu yiyebiliriz galiba. Ama kaçtı. Şu an bir cevap gelmedi. Öyle geziniyorum arkadaşlar. Hulk gel. Aa, süper. Devam ediyoruz. Şu anda yirmiye giremedim. Aa, aa, hadi. Uuu. Kaç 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 kaç. Bak yem arıyor bak. Yo, kaç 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 kaç. Kaç abu. Hayır hayır. Gelme. Bir tane vururum, gelmeyin. Şurada biri bana yazıyor. Ne yazıyorsa. Sen gel. Üst orta. Ve şu an parçalarımız birleşmeye başlıyor. Mesaj göndermedi ama. Neyse. Devam et.
Aha bir tane var ama hayır. O iyi ki gitmemişim. Aha aha hayır hayır hayır. Oo, parçam birleşiyor. Bunları çok kötü yerim. Aha. Aha aha aha. Gel gel buraya. Gel buraya. Ha, şu S S yedi var. Kaç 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 kaç. Heh, iyi. Şu an daha sıralamaya giremedik bile. O boş boş geziniyorken bir tane geldi. Gel ne olur. Gel gel yiyeceğim. Sen benimsin. Uuu bir tane de Süpermen var. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. O on dördüncü sıradayız arkadaşlar. on dörde yükseldik. Bu da yedi. Şu çektarı yersek bayağı bir yükseliriz. Ye yedi. Oo süper oldu. Süper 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 ve kaç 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 şu T R'den kaç. Oo süper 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 süper. Oo çok karışık bir durumdayız. Şu S S bizi yiyecek sanırım. onuncu sıradayız. Yem veriyor. Oo çok kötüyüz şu an. Kötü değiliz de yani. Şu S S'den bir kurtulsak süper olacağız da. Oo şu S S'ye bak. dokuzuncu sırada. Oo bayağı yaklaştı. Bayağı bir yaklaştı ve çizgi de geldi. Çok kötü. Çok kötü oldu bu. Çok kötü. Çok... Gel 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 gel. Gel. Çizgi gelmemiş daha. Ha, uzaklaştı. İyi. O yine geliyor. on ikinci sıradayız. O şunu yiyebiliriz. Oo gel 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 gel. O Trabzon onu yememesi gerek. Hayırdır sen? Hayırdır? Benim o küçük parçama göz dikti. Hayırdır? Aha birleşiyorum. Vallahi birleşiyorum. Bittiniz oğlum siz. Aa gel gel, ne oldu? Ha ne oldu ki? Ne oldu ha? O verse bile ben daha üstünüm. Sen bittin oğlum. on üçüncü sıradayız. Kaç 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 kaç. Adam büyüdü, kaç.
Aha. Ne oldu ki? Hayırdır sana? Neyse biz buradan bir ayrılak. Bu daha sürmesin. Aha. Oo. Allah razı olsun be. Şuna bir team olsa, takım olsak mı? Woohoo! Süper. onuncu sıradayız arkadaşlar. Oo! Her defasında uuu diyoruz. Şuna biraz verek ya o kadar. Uuu. Aha şurada adam var. Aha. Allah razı olsun be. Uuu. Allah be. Aa, kaç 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 kaç. Altıncı sıradayız. Altı. Şunu yemek isterdim ama arkamda büyük bir tehlike var. Oo. Heh, tamam, uzaklaşıyorlar. Benden uzaklaşın da. Şu an puanımız yirmi bir bin doksan altı. yirmi bir K. Aa, şurada bir tane büyük gördüm. Kaçmamız gerek. Şuradan şöyle yapsak nasıl olur? Ya şu S S'yi yesem var ya, mükemmel olacak da. İşte. Aa, şu S S de büyüyor artık. O uzaklaştı iyi. Beşinci sıradayız arkadaşlar. Çok yaklaştılar arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Space atarak yiyemez. Sadece bu kovala. Hayır, hayır. Sen nereden çıktın? Hayır. Abo çok kötü oldu. Çok kötü. O iyi, iyi, iyi. Sen git abi git. Şu baba tayfayı yersek şu birin işi biter. Abu gittik gittik. Gittik. Neyse arkadaşlar. En iyisi beş oldu. dokuz dakikalık bir video oldu. Bu Agar.io da böyleydi arkadaşlar. Bunu, bunu bir iki bölüm daha çekebilirim. Şu an çok kötüyüz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.